Yeşilay Balat ikinci geleneksel uçurtma şenliği.
Çocuklar, ses geliyor mu?
Uçurtma dağıtılacak şimdi çocuklara.
Ya fark etmez, öyle olsun. Önce annelere babalara bir hoş geldin diyelim. Alkışlayın annelere babaları. Sizleri dünyaya getirdiği için onlar büyük emek sarf ediyorlar. Sizleri her türlü kötülüklerden önce onlar koruyorlar. Şimdi de sivil toplum örgütü olarak bizler, yani Yeşilay, yani Balat Yeşilay olarak bizler sizlerin aklında bir şey kalsın istiyoruz. Nedir o? Bağımsız olun diyoruz. Neden bağımsız olun? Çünkü bağımlı olduğunuz zaman çocuklar sigaraya para verirsiniz, alkole verirsiniz. Allah muhafaza, uyuşturucu zaten ağzıma almıyorum. Her türlü zararı var. Onun için sizler bağımsız olmanız için Yeşilaycı olun. Evlerde annenize babanıza sigara içirtmeyin. İzah edin, deyin ki benim ciğerimi bozmaya hakkınız yok. Evet. Annelere babalara da diyoruz ki lütfen çocukların yanında sigara içmeyin. Bakkaldan alkol, sigara aldırmayın. Çocuklara, babalara diyoruz ki lütfen çocuklara iddia sayısal at yarışı kuponları verip bayilere göndermeyin. Geleceğimiz olan bu çocuklar kumarbaz olmasınlar. Değil mi? Tamam. Şimdi e, uçurtmaları dağıtalım. Nasıl yapalım? Apo abi nasıl yapalım?
Sıraya girsinler ya. Sıraya girsinler.
Ama bakın ben çocuklar sizlerle, sizleri çok seviyorum ama bir şeyi paylaşırken çok ortalığı karıştırıyorsunuz gereksiz yere. Onun için burada haddinden fazla uçurtma var. Herkese bir uçurtma var. Onun için tamam. Tamam. Çocuklar bir oturun bakayım şöyle, annem geliyor. Var var, oturun oturun. Oturun, herkese vereceğim evladım. Oturun. Oturun, biz vereceğiz size, evet. Oturun. Tamam. Şu... Ama uçuracağız burada yani. Tamam şöyle. Çocuklar bakın yapmayın. Şöyle arkaya doğru oturun. Bunlar için vereceğiz. Şu, oturun. Tamam hadi arkaya sen de. Bakın sakın. Ses geliyor mu? Böyle durun o zaman. Bakın bir adım oynayana vermem. Lütfen.
Hasan.
Yok gitme, dur. Şöyle git. Tamam gitme, dur dur.
Büyük bir kapışma var.
Ses. Çocuklar nasıl anlaştık lütfen? Herkese var diyorum bolcalar. Değiş, arkada. Çocuklar, bakın bu uçurtmayı alın. Biz, bakın biz uçurt, uçurtmaları alın şunu arkada açın. Bizler aynı zamanda çevreciyiz. Arkada çöp bidonumuz var. Bu şambaları yerlere atmak yok. Durun ya, yapmayın.
Geri çıkar. Hasan abi arkaya doğru gel, arkaya doğru.
Tek sıra.
Allah Allah, öyle mi aldın?
Sen aldın mı? Tamam. Bakın arkadaşlar, çocuklar lütfen. Binlerce, yüzlerce uçurtmamız var. Yapmayın Allah aşkına ya. Bir iş yapıyoruz, bizi sıkıyoruz. Lütfen şurada durun. Şuradan uçurtmayı alın. Git verme. Şöyle geriye doğru git. Bağırmayın diyorum Allah aşkına ya, siz laf anlamıyor musunuz? Vereceğim evladım, niye yapmıyorsun? Ya tek sıra diyoruz, niye oradan sıradan çıkıyorsun? Ya ne yapıyorsunuz ya Allah aşkına? Yapmayın Allah aşkına, yapmayın ya. Ayıptır ya, lanet olsun.
Kimse kıpırdamasın yerinden.
Bakın uçurtmayı burada monte ediyorsunuz. Gelmeyin buraya, buraya gelmeyin.
Herkes sırasına gelsin.
Ya kardeşim laf anlatamıyor muyum ya? Allah aşkına diyorum ya.
Buraya gelenlere var mı?
Oğlum üzerinden gelmedi.
Gelecek sıra. Cengiz, Cengiz, Cengiz. Alma ben. Niye biliyor musun? Hey, ne oluyor?
Yok, buraya gelmek yok. Yerinize. Bak orada be, oh be.
Ya tamam abi ya.
Tamam.
Emircan nerede? İdeni aldın mı? Aldım. Tamam hadi. Çık anne.
Tamam.
Emircan gel.
Uçurtmaları hemen açıp şunu kuralım, üstlerini verelim. Hadi.
Anne. Anne. Gel.
Hayır ben abi. Hayır. Hayır.
Anlamadım ki. Durduk yere.
Şu tarafa geçer misiniz? Uçurtma şu anda bitti gelecek. Bana onlar bir açsınlar. Yırtılma şunu. İşte burada yırtılır tabii. Geriye doğru gider misiniz?
Elif dur. Kimin?
Ya yapıldı bak oldu işte.
Ben dağıtmıyorum ki.
Ama bunlar hatalarımızı göre göre düzeltiyor. Sigara, alkol, uyuşturucu satanlar öldürdüler. Bizleri hasta ettiler. Artık şimdi bu çocuklara gözünü diktiler. Bu çocukları sermaye olarak görüyorlar. Bu çocukları para kazanmak için bunları yakacaklar. Sigara, alkol, kumar, uyuşturucuyla. Bu tür bağımlılıkları satanlar bunlara göz diktiler. Ben de bu çocuklar Balat'ta diyorum. Bağımsız olsunlar. Onun için de A T V motorun bir arkadaşım aldı. Önce elde ses cihazıyla sokak sokak giriyoruz. Pazarlara giriyoruz, okul önlerine. Yarışma programımız var. Her sene de böyle uçurtma şenliği yapıyoruz. Biraz organize bozuldu. Fakat insanlarımız çok duyarsız. Vatandaş başında duyarsız olmasını gayet normal görüyorum. Bunlar hepsi bacımız, abimiz, kardeşimiz.
Bu organizasyon nedir abi buradaki?
Efendim?
Bu organizasyon nedir?
Bu organizasyon ikinci Balat Yeşilay Uçurtma Şenliği. Bunun amacı bir kaynaşma olsun, bir faaliyet olsun. Fakat buna biz devlet devlet büyüklerinin hepsine gidiyoruz. Milletvekillerine gidiyoruz, kaymakama gidiyoruz. Hepsi çok iyi çalışıyorsun. Omuzuma vuruyorlar. Kimse yardımcı olmuyor.
Kim organize ediyor abi?
Bunu tek başına ben kendim organize ediyorum. Hasan Bayraktar olarak. Mesela uçurtmaları Haliç Kulübü'ne aldık. Tek birkaç arkadaşımız aldı. Ama geri kalan bütün bu masrafları kendim yapıyorum. Gururla yapıyorum. Çünkü benim kahvelere gidip kırmızı yediliği niye atmadın, papazı niye vermedin gibi harcayacak vaktim yok. Bu insanlara, bu çocukların aklına bir şeyler sokmuş olmak beni mutlu ediyor. Yani ne bileyim, çocuk büyüyünce bir abi vardı, bir amca vardı, bizi Yeşilay'ı tanıttı. Ben buraya iki sene evvel Yeşilay'ı getirdiğimde salı pazarına bana makarna var mı, daire doktoru var mı? Beni Kızılay elemanı zannediyorlar. Yeşilay'ın ne olduğunu yeni yeni halk anlıyor. Gitmediğin yer senin yerin değildir diyorum. İnsanlara bileceksin. Yeşilay Genel Merkezi akademisyen bazında çalışmalar yapıyor. Hiçbir zaman şey yapmıyor. Aşağı sokağa inmiyor. Sayın Başbakan'ın kızı Esra Hanım'a dedim. Sokaklara inelim. Sokaklarda çalışalım ama hiç kimse, herkes halıların üzerinde çalışmalar yapıyor.
Eyvallah abi. Tamam, çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Tamam. Sorun falan gelecek. Ne olmaz? Ee, ama işte izdiham oldu, mahvoldu. Efendim?
Hayır oğlum, bu ona bağlı değil ki. Tamam tamam.
Evet,